Uygulamada bu hakkın kullanılması bir cesaret işine dönüşmüştür. Çünkü sendikalara üye olan işçiler hemen her yerde işten çıkarılmakta, uzun süreli işsizliğe, belirsizliğe ve gerginliklere mahkum edilmektedir. Sendika hakkının engellenmesi bir suçtur. İşverenler işçileri sendika üyesi oldukları için işten çıkararak bu hakkın kullanılmasını engellemeye çalışmaktadır. O yüzden de suç işlemektedirler. Ancak işçilerin hak arayışları karşısında baskının her çeşidini uygulayan yetkililer, sıra işverenlerinin neredeyse her Allah'ın günü işledikleri suçlar karşısında sessiz ve hoşgörülüdürler. Sevgili arkadaşlarım, patronların sendika düşmanlığı boşuna değildir. Örgütsüz bir işçinin işveren karşısında gücü yoktur. Fakat örgütlü işçinin karşısında da işverenin gücü kırılır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Patronlar bunu bildikleri için işçiyle kedinin fareyle oynadığı gibi gönül rahatlığı içinde oynayabilmek için her türlü hukuk ve ahlak dışı yöntemi kullanmaktadırlar. Sizler de bu yöntemlerin mağdurusunuz. ALKİM işvereni sizleri sendika üyesi olduğunuz için işten çıkarmakla suç işlemiştir. Ve her suçlu gibi gerçek niyetini gizlemiş, güya bir takım ekonomik gerekçeleri ileri sürmüştür. İşletme sorunlarını ve ekonomik daralmayı hep sendikalaşma zamanlarında hatırlayan patronlara kim inanır?
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Şimdi burada direnişte olan sizler yalnızca kendiniz için değil, sizlerle aynı sıkıntıları paylaşmış ve paylaşmakta olan bütün sınıf kardeşleriniz adına mücadele ediyorsunuz. Son derece haklı ve onurlu bir iş yapıyorsunuz. O yüzden asla yalnız kalmamalısınız ve yalnız kalmayacaksınız. İşçi Hakları Derneği olarak bugüne kadar bütün haklı direnişlerde elimizden geleni yapmaya çalıştık ve sizin için de yapacağız. Sizler direndiğiniz sürece bizler de işverenin gerçek niyetini ve hukuksuz uygulamalarını kamuoyu önünde teşhir ve mahkum edeceğiz. Hak arama mücadelelerinizin her aşamasında yanında olacağız. Ve gücümüz ve imkanlarımız ölçüsünde desteğimiz sonuna kadar sizlerledir.
Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır.
Unutmayalım ki birlikten dirlik doğar. O dirliğe şiddetle ve acilen ihtiyacımız vardır. Fakat birlik dediğimizde mücadele eden cesur insanlarla dayanışma içinde doğar. İşçi Hakları Derneği olarak siz direnen cesur ve onurlu ALKİM işçilerini saygıyla selamlıyoruz. Mücadeleniz mücadelemiz, kararlılığınız kararlılığımızdır. Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Merhaba sevgili dostlar. Merhaba sevgili dostlar. Bizler kamu emekçileri olarak sizlerin ürettiği, sizlerin emeğinizle e, meydana getirdiğiniz ürünleri okullarımızda öğrencilerimizle birlikte kullanarak öğrencilerimizi hayata hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında sizlerin alın teri olan emeğinizi sömüren, her fırsatta daha fazla kar elde etmek için e, cebinize, emeğinize, bileğinize göz diken e, sermaye sahipleri size olduğu gibi aynı zamanda kamu emekçilerine saldırmaktadır. Bizler hem kamu alanda hem de e, özel alandaki çalışan işçilerle ortak mücadele büyüttüğümüz müddetçe bizleri yönetenler boyun eğmek zorunda kalacaklar. Onlar bunu bildikleri için bizleri her alanda ayırmaya, bölmeye, sendikalarımızı ayrı bir konfederasyon olarak örgütlemeye çalışıyorlar. Bizler kendi alanımızdaki örgütlülüğümüzü sizin örgütlülüğünüzle birleştiğimiz müddetçe daha güçlü, daha, gü daha güvenli olacağımızı biliyoruz. Ve sizlerin de bizlerin desteğiyle aynı şekilde güveni daha, daha iyi bir şekilde güven içerisinde olacağınızı bildiğimiz için kamu emekçileri olarak burada sizlere sonsuz destek için geldik. Kemalpaşa'da elimizden gelen bütün desteği vermek için çalışacağımızı daha önce geldiğimizde belirtmiştik. Ee, ancak bu son beş on günlük süre içerisinde ciddi bir çalışma yapmadık. Ee, şunu bilmelisiniz ki bizimle birlikte burada yapacağınız her çalışmada üyelerimizi katmak için elimizden geleni yapacağız ve sizlerin bu mücadelenizi okullardaki arkadaşlarımıza e, taşıyacağız, onları bilgilendireceğiz. Mücadeleniz bizim aynı zamanda okullara verdiğimiz mücadele eşit olacak. Sizlerle her anda, her fırsatta dayanışma içinde olacağımızı bildiriyoruz. Mücadelenizi sonsuza kadar destekliyoruz ve kazanacağımıza inanıyoruz.
Evet.
Kurulduğu günden beri emekçilerin yanında olan müzik sanatçıları, müzik emekçileri, İzmir Müzisyenler Derneği aramızda. Oktay arkadaşımız herhalde emekçilere söz, türkü söyleyecek ama herhalde bir şeyler de söylemek ister.
Sevgili dostlar, emekçi kardeşlerimiz merhaba. Bizler de bu ülkede sendikasız, sigortasız, güvencesiz çalışan müzisyenleriz. Ee, bizim bir e, maalesef kendi içimizde bir dayanışma ağımızı daha yeni oluşturabiliyoruz. on iki Eylül'den bu yana daha müzisyenler bir araya gelebilmiş değil. E, kimisi çok kazanıyor ve e, bu ülkede maalesef halkın beynini uyuşturan bir sanat yapıyor. Popüler sanat. Ama bizler sanatçının halkın yanında, emekçinin yanında olması gerektiğine inanan e, bir çizgide ilerlemek istiyoruz. E, o yüzden buradayız. E, sizin kavganız bizim kavgamızdır. Emekçiler birlik olduğu müddetçe biz bu savaşı kazanabiliriz. Ee, bizler de ileride sendika kuracağız. Ee, umarım. İnşallah diyelim. <laughs> Evet. E, ve bütün gücümüzle, tüm ağırlığımızla e, bu dayanışma bilincini e, müzisyenlere ve sanatçılara aktarmaya çalışacağız. Umarız bir dahaki sefer daha güçlü geleceğiz buraya. Ve türkülerimizi söyleyelim hep birlikte.
Umarız bir dahaki sefer olmayacak.
Eyvallah.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Evet, son söz ve ilk söz işçilerin, ALKİM işçilerinin. Şimdi söz onlarda.
ALKİM işçisi yalnız değildir. ALKİM işçisi yalnız değildir. ALKİM işçisi yalnız değildir.
Evet, İşçi Hakları Derneği Kemalpaşa Eğitim Sen e, Yönetim Kurulu ve müzisyen arkadaşlarımıza ALKİM işçisini desteklemeye geldiklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, birlikten kuvvet doğar. Gerçekten sessizlik, boyun eğmek, eyvallah demek bizim hayatımızda hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Çok net sesleniyoruz buradan bu fabrikayı yönetenlere ve bu fabrikanın sahiplerine. Biz biliyoruz, işçi ve işveren birbirinin var olma sebepleridir. Yine biz biliyoruz, sizin sermayenizi eğer biz çalıştırmazsak bu bacalar tütmez. Yine biz biliyoruz, dün gazetede okuduğumuz kadarıyla siz dünya piyasasına, dünya sermayesine Alkim'in yüzde altmış yedi nokta küsürü bizimdir, satıyoruz deme hakkını, şansını bu çalışanlar sayesinde elde ettiniz. Biz sizin sermayenize nasıl saygı duyuyorsak siz de bizim emeğimize saygı duymanız gerekir.
Siz nasıl ki anayasal yasal haklarınızı kullanıyorsanız, siz TÜSİAD'a, ticaret odasına, bilmem hangi derneklere nasıl üye olabiliyorsanız, çalışanların da anayasal hakkı olan sendikaya üye olma hakkını saygı göstermeniz gerekiyor. Buradan ALKİM çalışanları olarak, buradan sadece ve sadece örgütlendiği için, sendikal hakkını kullanmak istediği için kapı önüne konulan arkadaşlara, saygısı olan, içeride çalışan arkadaşlara sesleniyoruz. Eğer bu arkadaşlar bu mücadeleyi kazanmazlarsa, kazanamazlarsa sizin haliniz harap olacaktır. Çünkü sermaye, bırakın sermayeyi, yine bizim gibi, yine bizimle beraber emekçi olan ama kendini bir türlü emekçi kabul etmeyen o yöneticilere sesleniyoruz. Bir gün size de sendika lazım olacak. Bir gün siz de kapının önüne konacaksınız. Onun için siz örgütlenmeye engel olmaya çalışmayın. Anayasal haklara saygı duyun. İşçinin birliğine, beraberliğine saygı duyun. Saygı duyarsanız saygı bulursunuz. Eğer saygı duymazsanız saygı bulmazsınız. Onun için burada mücadele eden arkadaşlara gerçekten Selüloz Sendikası ve Türk İş adına teşekkür ediyorum. Bu mücadeleye destek veren İşçi Hakları Derneği'ne, Kemalpaşa Eğitim Sen Yönetim Kurulu'na ve müzisyen arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Susma, haykır, sendika haktır.
Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber türkülerimizi söyleyeceğiz, oturacağız, sohbet edeceğiz. Evet, alkışlarla.